Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, bizleri yoktan var eden, hidayetiyle karanlık hayatlarımızı aydınlığa çıkaran, bizleri zulmetlerden nura eriştiren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike ikrama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Onların aline ve ashabına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Elhamdülillah bir akşamda daha Rabbimizin rahmeti altında, onun davası üzere asr-ı saadete doğru yürüdüğümüz bu yolda Ali abiyle beraberiz. Evet Ali abi, diyoruz ki Rabbimiz karanlık hayatlarımızı aydınlığa çıkardı. Bize hidayet etti. Gönül kapılarımızı zatının sonsuzluğuna açtı. Hani sözlerimiz belki bir kelam kadar, bir cümle kadar. Ama içinde bizim yaşadığımız gerçekten Rabbimizin sonsuz rahmetiyle sonsuz bir ufuk gönlümüzde, gönül deryamızda ve hayatımızda bunu apaçık yaşıyoruz. Rabbimizi bilmek ne demek? Onu tanımak ne demek? Sonuçta papaz da Allah var diyor. Bugün yoldan kimi çevirsek, sorsak Allah nerede? Her yerde bizi görüyor yani. Bunu herkes söylüyor. Bu akılla bilmek gibi değil. Ya da alimlerin kitaplarda anlattığı işte Allah'ın zati sıfatları şöyle, subuti sıfatları böyle. Bunları bilmek, aklen bunları ezberlemek gibi bir şey değil. Rabbimizin huzurunda yaşamak, nefes nefes, iliklerimize kadar Allah'ı bilerek yaşamak, onun sonsuz kudretini, sonsuz azametini, hem rahmetini, hem merhametini, hem de celalini gönüllerimizde hissetmek. İşte Rabbimizin açtığı kapıdan gönüllerimizle Rabbimizi seyretmek. Buyur abi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alemlerin Rabbi olan, bizleri yoktan var eden, her türlü ihtiyacımızı veren, sayısız nimetler bahşeden Rabbimize sonsuz hamdü senalar, sonsuz şükürler olsun. Sonsuz rahmetiyle eksiğimize, kusurumuza bakmadan bizlere hidayet eden, gönüllerimizi aydınlatan, zatını hissettiren Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Onların aline ve ashabına selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Elhamdülillah bizlere adını yüceltmek için, davasını, zatını hissettirdiklerini anlatabilmek için bir akşamda daha kardeşimle beraberiz. Tabii ki ne kadar anlatsak da hiç kimse hissettiği sevgiyi, mutluluğu, yaşadığı o huzuru ne kadar anlatsa da hissettiği kadarını herkes ancak kendisi kadar, kendi dilinin döndüğü kadar anlatabilir. Ama hissetmek, yaşamak bambaşka. Bunu kelama dökmek çok zor. Diyoruz ki bizi ateş çukurlarının kenarından aldı. Rahmetine eriştirdi. Ee, buradan başlayalım diyorum. Ateş çukurlarının kenarından derken hani böyle insanlar acaba bunlar ateşe düştü, yani zormaz zahiri bir ateşe mi düştü acaba da? Ateş çukurunun kenarından ne demek acaba? Belki buradan da e, akıllarda sorular kalabilir. Ateş çukurlarının kenarı derken insanın kendi nefsani duyguları, nefsani arzuları, istekleri, dünyalık hevesler peşinde koşarken işte Allah görüyor, Allah her yerde. Dün işte az önce senin söylediğin gibi, dün biz de aynı şeyleri söylüyorduk. Bize sorsalar deselerdi ki işte Allah nerede? Her yerde. En çok kimi seviyorsun? Allah'ı seviyorum. Ama söz kadarmış. Ancak onu hissettikten sonra, hakiki imana erdikten sonra, hani e, alimler de söyler, taklidi iman, tahkiki iman. Taklidi iman şeklen yapılan, işte namaz şöyle kılınır, oruç bu kadardır, zekat budur. Şeklen, aklen bilinen, yapılan bir ibadet ama tahkiki iman, hakiki iman hissedilerek, hissederek yapılan ibadetlerdir.
Zahiren imandan önce, Mehdi Aleyhisselam'a iman etmeden önce sonuçta namaz kılan, şeriatın hükümlerine göre yaşayan, bir tarafından Kur'an kursu okumuş, hafızlık yapmış, hani İslami bilgileri biraz daha edinmiş bir tarafımız olmasına rağmen ama işte o Rabbini hissetmeden yaptığımız, sadece aklımızla beraber işte namaz bir görev, bir yük. Haşa sanki Rabbimizin bizim namazımıza ihtiyacı varmış gibi, bizim ibadetlerimize ihtiyacı varmış gibi. Sanki biz namaz kıldığımızda da onun katında bir yükselme olacakmış gibi. Veya biz namaz kılmazsak sanki onun katında yüceliğinde bir düşüş olacakmış gibi.
Haşa.
Haşa, sanki böyle bir idrakle yapıyormuşuz. Tabii ki o zaman bunu söylemiyorduk. Ya namaz bugün yük, ya namazı kılalım da ondan sonra oturalım, işte muhabbetimizi edelim. Aradan çıksın, aradan çıkarılan, hissedilmeden yapılan ibadetler. Önce namaz diyorum çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz dinin direğidir buyuruyor. Hani gözümün nuru namaz diyor. Hani bir insanın gözünün nuru olmazsa göremez. Direği olmayan bir evin sağlamlığı olmaz. Küçücük bir sallantıda hemen yıkılır. Hani namazın önemini Peygamber Efendimiz işte namaz müminin miracıdır. Miraç ne demek? Rabbinin huzuruna varmak demek. Peygamber Efendimiz'i biz nasıl anlıyoruz? Miraca çıktı derken Rabbimizin katına yükselmesi. Hani miraca çıkmak demek. Yani Rabbimizin huzuruna varmak. Onunla muhabbet etmek, sohbet etmek gibi. Tabii ki kıldığımız namazlarda zahiren de kılıyorduk. Biz eskiden de kılıyorduk namazları. Beş dakikada kenardan çıkarılan namazlar olunca Allahu Ekber diye başladığımız ama içinde Allah olmayan haşa. Dünyalık işleri bitirip, halledip, sonra selam verip oh namazı da kıldık bitirdik dediğimiz namazlardan bugün onun huzurundan başladığımız o namazlarda huzuruna vardığımızı bilerek ve gönlümüzde hissederek, şöyle hani bir insan sevdiğiyle nasıl burada muhabbet ediyoruz? Yunus kardeşimi seviyorum, gelmişim onunla oturmuşum bir saat, iki saat, üç saat çay, sohbet, muhabbet, e, zaman yetmiyor.
Bir hasretle yine ayrılıyorsun. Ya diyorsun ya çok güzeldi bu muhabbet, tekrar bir daha buluşsak. Bizim için namaz böyle. Hani Rabbimiz de o yakınlığı hissettirdiği için, o mutluluğu, o huzuru bize hissettirdiği için namaz bizim için bir yük değil. Haşa, namaz bizim için huzura varmak ve o huzurda huzuru bulmak. Bu bir tarafı. Hani namazın önemi böyle. Tabii ki insanın her anı, hani e, hayatı namaz gibi yaşayın. Hayatı namaz gibi yaşamak demek, Rabbimizin her an huzurunda olduğunu bilerek yaşamak demek. Hani eskiden sadece Allah evet her yerde diyorduk. Bize böyle ezberlettirmişlerdi hocalar. Sağ olsunlar. Yine en azından zahiren de olsa bilgilendirdiler bizi. Ama bugün zahiri, hani indirilen din ve uydurulan din diye bugün bazı alimler de söylüyor. Ama uydurulmuş o dinden devam ediyorlar. Tabi oraya girersek orası biraz uzun. Oraya hiç e, başka sohbette inşallah belki oraya değiniriz. Tabii ki bizim bugün yaşanılan din biraz daha insanların nefsine uydurduğu, nefislerinin, arzularının, isteklerinin ve işte bu yılda işte iki milenyum çağındayız. İşte bu çağda faiz olmaz mı? Mecbur olacak. İşte yalan olmaz mı? Ticarette mecbur olacak. İşte kredi kartı olmaz mı? Mecbur olması lazım. Olmazsa olmaz. Hangi çağda yaşıyorsunuz? Gericisiniz gibi. Oysa Rabbimiz öyle demiyor. Rabbimiz direkt ayetinde faiz haramdır diyor. Ki hadis-i şeriflerde daha ileri sözler var Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ama bugün işte haramlar helal addedilecek. Resulullah'ın yine ahir zamanda söylediği bugün aynı şeyleri yaşıyoruz. Tekrardan namaz, hayatı namaz gibi yaşamak sözüne gelirsek, Rabbini hissederek, onun huzurunda olduğunu bilerek yaşamak. Yani adım atacağın her adımda, baktığın her baktığın yerde küfre mi bakıyorsun yoksa muhabbete mi bakıyorsun? Onun için bugün sokaklarda kafamızı kaldırıp gezemiyoruz. Niye? Çırılçıplak insanlar. Küfre, küfrün artık e, insanın gerçekten benim midem bulanıyor, midem kaldırmıyor bazı gördüğüm şeyleri, olayları. İşte yaşadığımız bu hayatta herkes görüyor. Yani çırılçıplak ortalık, kadın, erkek, herkes duyduğumuz haberlerde, yani her gün başka inanamadığımız olaylar. Aklımızın, fikrimizin, zihnimizin, ufkumuzun varamadığı kötülükler bugün yaşanıyor. Gönlünde imanı olan ve Rabbini gönlünde hissetmiş olan gerçekten bunlardan rahatsızlık duyuyor ve Rabbine sığınıyor. Ki Rabbim korusun, kollasın. Yoksa kimsenin kendi kuvvetiyle, kendi nefsiyle değil. Hayatı namaz gibi yaşamak, Rabbini hissetmek ve ondan dilenmek, hayatın her anında Rabbimizin rızasını gözeterek yaşamak demek. Hayatı namaz gibi yaşamak sözünün sırrı. Bu nasıl olur? Yalnızca akılla değil. Rabbini hissetmekle. Hani Rabbim ayette buyuruyor, diyor ki dünyayı isteyene dünyayı verir, ahireti isteyene ahireti verir. Burada insan bir tercih yapması gerekiyor. Yani sen dünyayı, dünyalıkları mı istiyorsun? Yoksa Rabbini ve Rabbinin rızasını mı istiyorsun? Kim Rabbinin rızasını istiyorsa yalnızca sonuçta herkes onun huzuruna varacak. Bugün ateisti de, satanisti de hepsi. Bugün küfredeni de, dua edeni de, his gönlünde Rabbini hissedeni de, hissetmeyeni de. Hepsi onun huzuruna bir gün varacak mahşer günü. Bugün inkar edebilir ama fark etmez. Yarın o huzura varacak. O huzura vardığında hatta Rabbimiz ayeti cellesinde buyuruyor. Diyor ki size bugününüzü haber veren bir elçi gelmedi mi? Onlar da geldi ama biz atalarımızın dinine uyduk diyecekler buyuruyor. Gerçekten büyüklerimize uyduk diyecekler buyuruyor.
Büyüklerimize uyduk.
Ama bu gerçekten tabii ki bir tarafından böyle tamamen karanlık bir toplumun içinde yaşamak zor ve ağır iman ehli için. Küfür ehli için çok kolay. Hatta böyle olması lazım. Ne kadar daha küfür, o kadar da rahatlık ve mutluluk. Ama iman ehli için işte o en başta söylediğimiz işte ateş çukurlarının kenarı. İşte aslında bunlar cehennem ateşinin dünyadaki görünen yüzü diyelim. Sonuçta bunlar cehennem odunları. Biz de bu ateş çukurunun kenarından ne kadar geçebilirsek, içine dalmadan ne kadar geçip orada yaşayabilirsek ancak kurtulabiliriz. Ancak Rabbimizin rahmetiyle kurtulabiliriz. Ve onun rızasına, onun rahmetine Ne kadar açsak, ne kadar susuzsak ve ondan bunu ne kadar dileniyorsak Rabbim o kadar veriyor ve hissettiriyor. Biz ne kadar toplumun bu karanlığından, bu ateş çukurlarından Rabbimize yönelirsek, sığınırsak Rabbimiz de bizi o ateş çukurlarından kurtaracaktır inşallah. Gerçekten Deccal'in fitnesi zamanında yaşamak çok zor. Hani Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem Deccal kendi zamanında dahi bundan bin dört yüz yıl önce aşağı yukarı geçen zaman o gün Deccal'in fitnesinden sahabe efendilerimizi o kadar korkutmuş ki demişler ki ya Resulallah biz görebilecek miyiz? Yok demiş, siz görmeyeceksiniz ama onun zamanında yaşamak çok zor olacak. Ve o fitne hiçbir şeye benzemeyecek. Hatta siz bugün on, Allah'ın on emrini yapmazsanız bu sizin için büyük günahtır, büyük vebaldir. Ama o gün o dönemde yaşayanlar sizin onda birinizi yapsalar bile siz onlara erişemezsiniz. Onlar sizi geçemez, siz onlara erişemezsiniz diye bir hadis-i şerifi var hatta bunu kıyas etmek için. Hadis-i şerif daha güzel ama tabii ki hatırımda kaldığı kadarıyla söylüyorum.
Mehdi Aleyhisselam'ın ashabı için Bedir ashabı kadar olacak. Siz onları geçemezsiniz, onlar da size erişemezler buyuruyor Peygamberimiz.
Eyvallah. Hani burada aslında hani bugünkü işte Mehdi Aleyhisselam'ın ashabı da ve e, bu zaman da en zor zamanlardan bir tanesi. İman imtihanının olduğu bir zaman, olduğu bir dönem ve fitnenin tamamen ayyuka çıktığı ve zulümlerin arttığı, bu kadar hani diyor ya yine ahir zamanda zulümler o kadar artacak ki ne yerdekiler ne göktekiler o zulümlere dayanamayacak. Bugün görüyoruz işte Filistin'de bütün İslam alemini kasıp kavuran bir kafir ordusu, yine bir Haçlı ordusu aslında. Aslında baktığın zaman görünen bir tane ama ardında bütün o Haçlı ordusunun toplandığı, destek verdiği, bütün İslam'ı yok etmek için adıyla da olsa, zahiriyle de olsa adamların, o kafirlerin e, bunları İslam'ın ismine dahi, Kur'an'ın hani ahir zamanda İslam'ın ismi, Kur'an'ın resmi kalacak hadis-i şerifiyle Resulullah'ın. Evet yaşanmıyor bugün. İslam e, zahiriyle de olsa, çok az da olsa ama bugün onlar ona dahi sabredemiyorlar. Ona dahi e, tahammülleri yok. Zulüm gerçekten arşa dayanmış. Gerçekten gönüllerin dayanabileceği, insanın aklının yetmediği, hani bunu, o acıyı, o hissedileni anlatmak bile çok zor. Yüreklerin dayanmadığı, parçalandığı bir dönemden geçiyoruz bir tarafından. Gerçekten ahir zamanın ahirinde kıyamete yaklaştığımız böyle bir zamanda o zulüm altındakiler diyorlar ki kıyamet kopsa da bu zulüm bitse, artık herkes Rabbimizin huzurunda hesabını görse diye beklerken bir tarafından da
Ya da ya da Mehdi Aleyhisselam gelse işte şöyle olsa diye işte kıyamet artık çok yakın, zulüm altında inleyen mazlumlar, Müslümanlar böyle düşünüyor, böyle dua ediyor. Ama maalesef e, bu zamanın alimleri maalesef e, rahat koltuklarında oturup arkalarına yaslanıp Mercedeslerden inip koltuklarına yaslanıp daha kıyamete çok var, daha e, Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruna çok var, rahat olun, keyifle yaşıyoruz biz demeye devam ediyorlar. İnşallah Rabbim onların başına vermez diyelim, ne diyelim. Onların başına vermeden onlara da uyanmayı nasip eylesin.
uyanmayı nasip eder. Elhamdülillah, gerçekten öyle. Elhamdülillah. Evet kardeşim, gerçekten öyle. Hani e, Rabbim böyle bir zamanda e, fitnenin en ayyuka çıktığı zamanda, en zor zamanda, en karanlık zamanda Rabbim hidayeti nasip eyledi.
Evet.
Gönüllerimizi aydınlattı. Hani bizim derdimiz e, aslında kendimizi çok bir yere koyduğumuzdan değil. Yani biz bir şeyler biliyoruz da değil, haşa, Rabbim korusun. Kesinlikle bizim kendimizden hiçbir şekilde bir kuvvetimiz yok. Bu hepsi Rabbimizin rahmetinden, merhametinden. O ne veriyorsa bizdeki o kadar. İnşallah Rabbim e, bu imanı bizden almasın.
Amin.
Bu güzelliği, bu rahmeti almasın. Son nefese kadar şükretme gayretiyle yaşayabilmeyi nasip eylesin.
Amin.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah abi. Rabbim razı olsun. Gecemizi mübarek eylesin. İnşallah son nefese kadar rızası üzere yaşayabilmeyi, cennetinde, cemali huzurunda bütün peygamberlerle, Peygamber Efendimizle, Mehdi Aleyhisselam'la, bütün inananlarla beraber, bütün müminlerle beraber huzurunda buluşabilmeyi nasip eylesin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.